Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 3.
Odamdan çık çabuk.
bölümü oynayacağız.
Odama girersen seni mahvederim.
Sahte Minecraft'ta. Evi bir türlü bitiremedik.
Kapıyı açtım.
Çekil.
Bu el bitireceğiz inşallah.
Çık. Alperen atarım seni oyundan. Çık.
Neden ki?
Çık Alperen.
Çıkamıyorum.
Çık.
Ya oradan çık da çıkayım.
Ya hadi başlayın, ben videoyu başlattım.
Biz başladık.
Zaten başlıyor.
Alperen düzgün cam koyan.
Bekir Kaan.
Bekir
Bekir Kaan'ın karakteri işte.
He.
Şaban.
He.
Şimdi sana bir şey göstereceğim.
Göster lan. Gösterme, istemiyorum bir şey.
Ya bir dur.
Ben evi yapacağım.
Şu camdan var mı sizde diyorum.
Hangi camdan?
Var.
Bu görünmez cam.
Var.
Ama ben bundan yapıyorum. Bu daha güzel.
Bang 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 bang
Biliyorum.
Dur bakayım.
Ben şuraya bir tane
bang bang.
Nerede camlar lan?
bıraktım.
Ben böyle blokta.
Hangisi görmez? Görmez cam bende yok.
Şundan var oğlum.
Yok bende.
Görünmez cam değil yani. Şeffaf gibi duran camdan bahsediyorum.
Bu.
Ben birinin odasına çıktım buradan.
Hangisi lan? Tamam ben bulamadım o.
Meşaleli ve bir tane kırmızı yatak olan oda kimin?
Ne?
Meşaleli ve bir tane kırmızı yatak olan.
Bekir'indir.
Bakayım. Dur bir.
Bu.
Dur bir bakayım. Bekir Kaan.
Tamam.
Benim kapım var.
Ben şu an evi yapıyorum.
Bunun da var. Ben ikinize de kapı koydum.
Sır mı?
Hadi ya, evi yapsanıza siz niye?
Alperen 2 dakika odandan bir çıkma. Lütfen yalvarıyorum.
Ya siz evi neden yapmıyorsunuz? Yapsanız.
Sakın gelme.
Bak bu videoda bu evi bitireceğiz.
Alperen gelirsen küserim.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı
Bana ceza ver.
Alperen.
unutmayın.
Alperen.
Ne?
Görürsün lan sen. Seni şimdi cezalandırayım mı? Uçmanı bıraktırayım mı? Çık odadan.
Bıraktır.
Hı.
Bıraktır. Ne yapayım?
Odama giren olursa eğer gulyabaniler öpecek.
Herkes içine girsin.
Tövbe. Sen nasıl bir yakışıklısın lan?
Evimiz kırılmış ki. Peki. KÜRŞAD.
Ne?
Çiçeğim var. Ha.
Gizli yerimdeyim ben, beni asla bulamayacaksınız.
Ben bulurum.
Ya oğlum yapsanıza şu evi ya. Hadi ya. Vallahi küserim.
Seni bulursam bana 1000 lira ver.
Hayır.
Tamam.
İnci Alperen şu evi yapacak mısınız?
Evet ya. Yapmayacağız.
Yapmıyorsun.
O zaman videoyu kapatıyorum. Size bir daha video çekmem.
Hepinizi görüyorum.
Şu videoyu, nerede şu videoda şunu bitirek şu evi.
Renkli domates.
Ne?
Sunucudan atayım mı seni?
At.
Bir daha gözükmezsin bak.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım.
İnci atlan, şu an videoda olduğumu biliyorsunuz değil mi?
Ne yapayım, ne yapayım.
Biliyoruz.
Ya neden öyle konuşuyorsunuz?
Bekle.
Atın, at bana.
Bekle lan sen burada.
Bekliyorum.
Ziyaretçi diyelim. İyi değil.
Ya İnci neden atıyorsun ya?
Ziyaret. Seni atmıyorum ki Alperen'i.
Ama Alper'ini de atma, video çekiyorum.
Atmıyorum ki Alperen'i de.
Neden atıyormuş gibi yapıyorsun o zaman?
Atmıyorum.
Bunu korkutmak amacım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl?
Üst katın camları bitti.
Güzel. Tavanı yok ama.
Sığırım bana.
Tavanı var.
Tavanın var mıymış? Benim haberim yok. Renkli domates. Camların neden hepsi kırık?
Ben kırmadım.
Kim kırdı renkli
Sen.
Merhaba.
domates?
Sen kırdın.
Kim kırdı renkli domates?
Sen kırdın.
Oy veriyorum İnci.
İnci.
Ben düzelttim o camları. Tekrar kırılmış. Özellikle ben o camı düzelttim.
Ben kırmadım şimdi.
Ben hiç kırmadım oğlum. Ben evleri yapıyorum.
Kürşat hayatta değil.
Ben gizli odamdaydım.
Kürşat hayatta değil çünkü odaları yapıyordu.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ben gizli odamdaydım.
O daha önceden de vardı.
Ne ara bitirdik lan videoyu?
Bitirmedik daha. Şimdi söylüyorum. Evimiz hayırlı uğurlu olsun. Ev bitti.
Şak şuk şak şuk şak şuk.
Hadi videoyu bitirelim.
Abart. Hayır, bitmemiş. Orada bir yer gördüm.
Anne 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 gamini.
Heh.
Arkadaşlar bir sorunumuz var.
Mimi. Ney?
Ben evi bulamıyorum.
Manyak. Arkadaşlar evimiz dışarıdan böyle gözüküyor.
Aa buldum.
Yapabildiğimiz buydu valla. Şöyle.
Among Us yapak mı? <gasps> Aklıma benim bir fikir geldi.
Şöyle.
Among Us evi yapak.
Evimiz böyle.
Evimizin yanına ben bir tane heykel yapacağım.
Ben yaptım.
Among Us.
Başka şey yapmıştım ben.
Alo. İyiyim. Hayır baktım, kontrol ettim, aramış gözükmüyor.
Sunucu bağlantısı kesildi.
Tamam görüşürüz.
Hayır. Tamam. Arkadaşlar şu an bağlantı kesildi. Alamadığımız bir şekilde. Hadi video.
Çünkü beni annem aradı. Çıktım o yüzden yanlışlıkla.
Tabii bu oyunda ilk
Bir İnci giriyor. Ya.
video bitti.
Bence. Oy, devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce
Renkli domates odamdan çık.
bağlantı koptuğu için çıkma zorunda kaldık. Dur İnci. Ya İnci ben odama gideceğim.
Dur bir İnci.
Odan senin alt katta. Kapıdan girsene.
Tam işte. Gerek yok.
Ben götürmem.
Yukarıdan girerim ben.
Hı?
Yok.
Lan. <laughs> Bekir Kağan kayıp.
Nasıl lan?
Baksanıza Bekir Kağan ekranda yok.
Ha?
Gözükmeden oynuyor çocuk.
Aa, çok güzel.
Neresi güzel Alpiş?
Bize de olmuştu Alperen, hatırlıyor musun? Zor gibi ortada kaldım.
İşte.
Uçuyorsun, uçuyorsun.
Hayır. İşte nerede?
Hayır, hayır.
Lanet olsun.
Sabah oldu mu?
Hayır.
Yok ben daha uyuyorum.
Lan ben hangi odaya geldim?
Benim odama mı geldin lan?
Sen odan? Sen anan yani.
Yatakta biri. Yatakta biri görüyor.
Çokum ki.
Görüyor sanırım. Şu arkadaşlar uyuyor. 3 oyuncu uyuyor.
Ben
Alperen uyusana. Senin yüzünden uyuyor.
Oğlum uyu. Lan yatak koyamıyorum ki.
Başka bir yere koy.
Hayır hayır. İnci benim herhalde blok koymayı yasaklamış.
Ağaçtasın farkında mı?
İnci yaşaklama ya. Uyuyamıyor.
Yasaklamadım.
O zaman niye ben koyamıyorum?
Koyamıyor.
Kapıları da açamıyor.
Üf, yataktan çıkıyorum ya.
İnci yasaklamışsın.
Uyumuyor.
Hayır.
İnci ya.
Bir bak İnci.
Videoyu mahvedeceğiniz. Neyse arkadaşlar. Biz bunlara uyumaya devam.
Bir daha dene.
Sen kapatmışsın İnci. Sonradan açtın biliyorum.
Hayır.
Yemin et.
Yemin et.
Alperen şuraya yat da uyu. Sizin yüzünüzden ben de uyuyamıyorum ya. Allah Allah.
Yatak çok uzak.
Neyse. Hemen uyuyorum ben.
Sıkıştım. Kapıya sıkıştım.
Ya Alperen ya.
Uyu artık.
Sıkıştım. Ya kapıya sıkışıyor.
Alperen uyu artık.
Ya sıkıştım kapıya.
Ne yapayım?
Alperen bir boşluk daha kır.
Aa, neyse. Dur dur. Ben niye hiçbir yere yatak koyamıyorum?
Hele şükür ya.
Aldı sonunda.
Arkadaşlar uyuduk. Uyuduk. Uyandık. Şu anda.
Öldük.
<laughs> Ben ev turu yapacağım.
Arkadaşlar ben hastalandım. Hastaneye gidiyorum.
Tamam.
Bay bay renkli domates. İnşallah ölürsün.
Renkli domatesle savaş. Şaka şaka. Savaş mavaş yok.
Kürşat uyan.
Uyandım lan ben zaten.
Tüh tüh.
Tuh tuh.
Odam boş. Tamam.
Benimle savaşmak istiyor savaştım.
Hayır savaşma yok ya.
Beni öldürebilirsin. Ama aslında öldüremezsin.
Eve biraz gelmeseniz olur mu? Size sürpriz hazırlayacağım.
Evet, sakın TNT koyma bak.
Biz nerede duracağız?
Vallahi koymayacağım.
Zaten çok zor yaptım.
Biz nerede duracağız?
Biraz dışarıda
Hi vay.
Düp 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 düp
Ya ben neden Alperen'i öldüremiyor?
Düp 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 düp.
Çünkü hayatta kalma modunda değiliz.
Can var mı ki?
Yoksa sen beni hangi kılıçla öldürmeyi planlıyordun?
Ama inekleri
Elmas.
Bende netherite kılıcı var.
inek veya koyunları yapabiliyorum.
Yapabiliyoruz mu?
Bende netherite kılıcı var oğlum.
Ben inek keseceğim ya da koyun. Ha orada bir koyun var.
Ben size sürpriz kahvaltı hazırlıyorum. Hadi.
Hayır hayır, bu daha güçlü bence bunda. Gel.
Yo, bu daha güzel.
Oğlum bu netherite kılıcı.
Alperen, odanda niye bir sürü yatak var?
Ben netherite sevmiyorum.
Ne?
Odanda niye bir sürü yatak var?
Tavuk.
Yanlışlıkla üst kattan odana düştüm ve odanda bir sürü şey var.
Ha domuz. Domuz ya. Domuz İslamiyet'in en kötü hayvanıdır. O yüzden
Domuz bunda daha iyi öldürülür.
domuzu öldürün.
Öldürdük.
Etrafta domuz gelirse, domuz görürseniz öldürün. Çünkü domuz Müslümanların haram hayvanı. O yüzden
Nedenmiş?
Ortaya yaptığımda
kaplumbağa dedi.
Bir tane daha domuz buldum.
Öldür.
Evet, iki vuruşta öldü.
Evet, kahvaltı hazır, eve gelin.
Geliyorum.
Odalarınıza koydum.
Çok acıktı.
Odalar...
Yatağıma mı koydun?
Yok lan. Odanıza koydum, iyi.
Tamam.
Kesin zıkkım koymuştun.
Vallahi koymadım zıkkımı.
Benim odam nerede lan? Bura mı benim odam?
Zıkkım yiyin.
Bakayım hangisi? Senin odan... Bu değil, Alper'in odası bu.
Ben odaları bilmiyorum ki. Bura mı?
Sırası senin odan.
En başta.
Pasta! Ham nam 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 nam.
Notu oku, notu, notu.
Dur dur dur.
ya çekil.
Kahvaltı inşallah boğazınızda kalır.
Kahvaltı. Kahvaltı yazıyor ben.
Hile yaptı adam.
Ben de kahvaltı yazıyor lan.
Adam beni kucağına aldı attı.
Sana kahvaltı yazdım.
Adam beni kucağına aldı.
Buna da kahvaltın boğazında kalır inşallah yazdım.
Tamam ses. Tamam sessiz sessiz.
Göz sanmadan ben
Adam beni kucağına...
<laughs> Boğazında.
seni
Alper'in boğazında kaldı arkadaşlar.
Alperen geberdi.
Hayır gebermedim.
Adam beni aldı attı ya.
Videoyu bitireyim mi?
Kaç dakika var?
11.
Biraz daha kalsın.
Oğlum boşu boşuna oynuyoruz lan. Neyse arkadaşlar, bu arada Minecraft'ın daha çok gelmesini istiyorsanız videoya bir 30 like gelsin.
Şey olmaz.
Şu an. Hayır.
Alperen saçmalama.
TNT koyma Alperen, çok zor yaptık evi.
Yok. Ateş alsın.
Alperen önde inek var, öldür onu.
Ne?
Aa, örümcek.
Kahvaltınızı yediyseniz evden çıkın, temizlik yapacağım.
Örümcek.
Oyunum dondu lan.
Temizlik yapacağım, evden çıkın.
Örümcek buldum.
Niye?
Sen sor diye temizlik yapacağım dedim ya.
Aa, merhabalar. <laughs>
Çık Alperen.
Merhabalar anam. <laughs>
Alperen çık.
Hayır ya, bana bundan sonra bakamayacaksınız.
Kanki.
İnce. Ya ben boşu boşuna mı yaptım onu? Kırmayın.
O kırıyor.
İnce kırma. İnce.
Bir şey olmaz.
Ya neden evi kırıyorsun İnce?
Aa, yanıyorum. <laughs>
Yok. Oh, boğazında kaldı iş.
Alperen.
Lan ev yanıyor.
Ev yanmıyor. Kamp ateşi kurdum.
He.
Ev yanmıyor.
Çekil lan.
Alper'in odası yanıyor. <laughs> Ev değil, Alper'in odası yanıyor.
Ya İnce ev yapma.
Yanmaz, merak etme.
Hani nerede?
Git odanı söndür.
Aa, yanıyor.
Alperen ateşleri çıktı, yanıyor. Arkadaşlar <laughs> birazcık evimiz yandı.
Arkadaşlar Alperen'i yanmamızı ne?
<laughs> İki blok, iki blok.
Sakın.
Anılar taraf taraf anılar.
Rap rap. Anila. Şimdi Alperen İnce ben kılıçla dalmam mı?
Dalma. Senin odanı da yakarım.
Dalırım. Ya da.
Yakarsanız eğer sizin odanızı gerçek lavla yakarım.
Merhaba. Senin adın ne lan? Okuyamıyorum dur. La i la la bir dur.
Zıkkım.
La idias.
Laydı.
La idis. Hayır Alperen ya öyle bir şey yok.
Yok.
Neyse. Dakika 13 olmuş, ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu videoda evimizi bitirdik. Şu an
Girme.
Evimizi yaktık.
evin çatısında ateş yapıyor bu kafasız.
Evet, kapının girişinde yasakladık.
Gerçek lavla yakmaya karar verdim.
Neyse.
Kapının girişinde yasakladık.
Ya sakın İnce.
<laughs> Tamam mı?
Arkadaşlar video bu kadardı.
Evinin girişinde yasakladık.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. İnşallah.
Mavi ateş.
Bu arada arkadaşlar çekilişi unutmayın. Bu videoya 30 like gelirse bir kişi, 60 like gelirse iki kişi biz oyunda partiye davet edeceğiz. O yüzden videoyu beğenmeniz çok önemli. Bay bay.
Çok önemli.
Bay bay.
En önemlisi.
Bay bay.